Arkadaşlar kayıp başladı biraz havalı durun lan.
Vallahi mı lan? Ana kayıttayız. Herkese selam aleyküm. My name is İbrahim Yılmaz 48 santim.
Boşama ata şu kamerayı amına kodumu sapığı. Koydum koydum herkese koydum sana.
Dayı ne diyorsun amına koyayım?
Ulan şu rahmetliyle çok savaştı yemin ederim var ya adamla gurur diyorum gurur gurur. Tabii ben bunu sen.
Kral bak şu elimdeki sikivillere konuşma dilini anlayabiliyorsun. Bak şu anda sikibidi dop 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 yes yes deyince sen duyacaksın ki anan anandır baban tramvaydır diyecekler.
Ne anlatıyor lan bu?
Bak izle. Konuş benim kardeşim.
Ez orta kuzije ve keleptenim.
Oğlum bu adam az önce bana küfür mü etti lan? Reis sanırım Kürtçe konuşuyor. Ben Kürtçeyi bilmiyorum, bilmiyorum. Ben Arabi Sultan.
Kardeşim siz onu bana verin yoksa hepinizi yatakta s- anladınız. Adam da ne gülüyor? Anam.
Ciddi misin? Saatlerdir çöplerini taşımaktan başka bir şey yapmadım. Ve hala daha fazlası mı var?
Reis şu an bizim bunlar var ya şu an bir mucize. Kelebek gibi uçarım arı gibi sokarım. Anan satayım.
Marvel geçişe verin lan.
Dostlar maalesef çok geç. Yerinizi buldular. Ve buldukları anda sizi ananızı
Lan lan kama korurum lan seni vururum vururum. Domaltırım lan seni.
Hey kız sen çekil buradan bunu ben halledeceğim. Şimdi antidepresan 31 Marvel geçişe
Ne oldu lan sırtını göte yasladım makaraya bakacaksın.
Bu kadar şov yeter. Ben uyumaya gidiyorum uykum var uykum. Helal lan sana. Eyvallah krallar. Sen de buradan bir siktir git. Nerede sana pis kılın var?
Ne yapıyor lan bu?
Ben yerime geçiyorum. Beni uyandıranın anasını s-
O nasıl orlama amına koyayım ya?
Ha siktir merken basıldı.
Ulan Astrolar gelen buraya gel diyor oğlum. Dakika başı 5 ben böylece sokayım.
Daha fazla vaktimiz olduğunu düşünmüştüm yahu. O kim lan? Astrolar buraya yerleşmek istiyorlar. Hemen de bir de beni yakmaya çalıştılar. Hemen şimdi günün onları yok edin. Vallahi yoksa hepimiz varsa sanırım ağa çıkamayacağız buradan.
Tamam kardeşim hemen koşuyoruz koşuyoruz onu satayım. 144 B savaş izliyoruz amına koyayım bu ne? Sesi de güç çıkmış.
Başımıza dert açan bunların amına koyun. Biraz cool vakti geldi. Heh. Oo güzel dostum. Nice bro. La baba baba ben ben koyamam lan ben sana sana çıkamıyoruz ha. Ben bir ateş böceği ve size koymak için geldim.
Seni öldürme şey. Sana aura verir dostum.
Abi, abi GTA 6 çıktı. Koşun oynayın. GTA 6, GTA 6, GTA 6 oynayın. Kesinlikle GTA 6 oynayın. Hatta birbirinizi s- Okey mi dostum? He? GTA 6 oynayın.
Tamam ulan sakin deli kardeşim.
Lan bak, bana deli kardeşim diyor. Anası sazaran çıkıyor biliyorsun değil mi?
Arkadaşlar ciddi olan biraz.
Siz BS geri dönün. Biz size zaman kazandıracağız.
Okey bro.
Kelebek gibi sokarım kar gibi
Dayı ne diyorsunuz lan?
Amına koymak için geldik.
Merhaba ben Dilber. Dilber evin barkın yok mu? Bunlar bana fıs gelir dostum. <laughs> Bir laf vardır bilir misiniz? İyi dost iyi zamanda çağrıldıysa, kötü günde ise çağrılmadan da gelendir.
Lan ben ne anladım şimdi bu işten?
Şimdi görürsünüz ne dediğimi. Hadi bakalım ortaya çık lan.
Dostlarım beni affedin. Ben onların kölesi oldum maalesef. Sizi yok etmek zorundayım ama da ama şimdi yapmak zorundayım. Beni lütfen affedin, beni affedin.
Lan sus! Kur'an'ıma seni kırbaçlarım ha!
Tamam dostum hemen hallediyorum ve bunlar bana kısmına gelir. Aduket. Ben kıyamet bekçisi.
Ben de sana çizmeyi Mehmet amına koyayım. Saldırın!
Bu tuttuğum kalkan önce sonra sonra diğerlerine girecek.
Ne diyorsun lan?
Ananı satayım.
Ulan şimdi ben seni yemez miyim orospu?
Bana itaat edeceksiniz ve yeni lideriniz ben olacağım. Senin tipine limon sıkıp yiyeyim ama. Orada boş boş konuşma yeminle seni öldürürüm.
Öyle durdurursun kardeş.
Bu bana fıs bile geldi.
Sana
Lan ben atışı bana karşı nasıl kullanırsın? Şimdi ben sana bu elimdeki şeyi senin götüne sokuyorum. Cenaze hazır oldu lan beleşe cenaze kalsın ha. Oğlum neredesin? La adam öldüm.
Ölmedim ölmedim hayattım. Sigma sigma boy sigma boy. La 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 la.
Kaç oğlum orospu çocuğu. Geri zekalı çöp yerine seni. Nasıl da kaçıyor korkak bebek gibi. Ulan daha benzine sıçtın daha ne yapacağım lan bizi mi s***?
Yok lan yok yok. Sana daha kötüsünü yaşatacağım. O yüzden kaç yine bence.
Kederinizi bastırın. Kozmos, çığlık, bana ne amına koyayım ya. Sadece en güçlüler konuşur onlardan birisi de ben yanımdaki bu eleman.
Kızaklı kızaklı olursa özür dilemezsen aile altı üstü ses. Oğlum bize şansımız kalmadı. Bezi siktirim.
Onları gelmişken yürüyeyim. Hey! Hey oğlum geri çekilin geri çekilin. Korran bu bizi götten de koyar hepimizi koyar seni de koyar beni de koyar. Oğlum bari sen gitme lan sen zaten kalırsın oğlum gitme.
Kes lan moruk ben giderim tek başıma iş mi yaparım?
Lan bana fıs bile gelir. Asıl ortaya çıkan silah bu.